Osmanlı saraylarının en gözde tatlılarından güllaç, hazmı kolay ve hafif olduğu için yüzyıllardır iftar sofralarının vazgeçilmez damak tadlarından biri olma geleneğini sürdürüyor. Kütahya'da yaşayan Hamdi ve Hamiyet Güllaşçı çifti, 1903 yılında Yamak Ahmet diye tanınan ustanın kentte açtığı güllaç imalathanesini 4. nesil olarak yaşatıyor. Hamdi Güllaşçı, 40 yıldır güllaç üretimiyle uğraştığını söyledi. Güllaşçı, Yamak Ahmet diye bilinen dedesinin babasının 109 yıl önce başlattığı güllaç imalatını dedesi Hamdi Güllaşçı ve 2001'de vefat eden babası Abdurrahman Güllaşçı'dan kendisinin devraldığını belirtti.
Bu işi kendi branşım olarak aşağı yukarı 40 seneden beri ben meşgul oluyorum. Bundan önce babam Abdurrahman Güllaşçı. O da 2001 Aralık ayında vefat etti. Onun daha öncesi dedem Hamdi Güllaşçı. Dedem Hamdi Güllaşçı'yı öğreten 1903 senesinde askerliğini Osmanlı Sarayı'nda yapan Yamak Ahmet diye tanınan, o zamanlar soy ismi kanun olmadığı için sadece Yamak Ahmet diye tanındı. Ondan başlıyor. Osmanlı Sarayı'ndan getirdiği mesleği dedem olan Hamdi Güllaşçı'ya öğretiyor. Dedem babama öğretiyor. Babam bana bir dördüncü kuşak olarak ben devam etmekteyim. Güllaşçı soy ismi almamız Atatürk dönemindeki soy ismi kanunu verilmeye başlandığında herkese soruyorlar tabii. Dedemin de yaptığı iş güllaççı olduğu için Hamdi Güllaşçı olarak soy ismi tescil ediliyor. Yani sonradan yapılma, biz sadece güllaç yaptığımız için güllaççı değil, atadan gelen bir soy isim bu. Diğer tatlılar gibi yorucu değildir. Süt tatlısı olduğu için yani hazmı kolay, rahatlıkla her dönemde hasta da olsa, sağlam da olsa herkesin yiyebileceği bir tatlı türüdür.
Hamiyet Güllaşçı da leziz bir güllaç tatlısının hazırlanışına ilişkin bilgi verdi.
Güzel bir güllaç yapabilmek için ilk önce güllacınızın malzemelerini hazırlayın. 10 yaprak güllaca 3,5 su bardağı şeker, 1,5 kilo süt. Sütü bir tepsiye döküp güllaçlarınızı tek tek ya dolma halinde veya yayma olaraktan da yapabilirsiniz. O sizin kendi inisiyatifinizde olan bir şey. Ben daha çok dolma olaraktan yapıyorum. Yaprakları tepsinin içerisinde ıslatıp daha sonra dolma haline getiriyorum. İçerisine ceviz koyup sarıyoruz. Daha sonra ılık bir şekilde şerbetini üzerine döküp en az 3 saat beklemesi lazım tepside. Daha sonra istenildiği şekilde üzerini süslemesi de sizin arzunuza göre yapabilirsiniz.